Yeter.
Dayı bak dayı, bu senin için dayı. Görüyor musun? Daha yeni çektim. Dur bak, bu burada dursun, diğerlerini çıkartıyorum şimdi. Bunda mı Seyit?
Hala onda. Bir tane de diğerinde var.
Bak. Bu bizim yüzde yirmi beş numune. Görüyor musun? Bir de soruyorum sanki görüyorum diye. Bak bir tane daha var. Bak bu da bizim diğer numune.
Koy koy.
Daha canlılar. Bak burası da kalkım göleti. Gel çadırımızı da çek, çadırımızı.
Arabayı da.
Bak burada çadırımızı kurduk böyle. Şurada da çayımız var. Bak bu da yıkan araba, gel yıkan arabayı da göstereyim.
Seyit gel gel, balık geldi Seyit. Gel balığı çekelim.
Şimdi boş ver balığı. Bak bu da yıkan araba. Tamam.
Balık geldi lan. Alırken çekelim mi?
Kapat.